Dondurmalı çikolatalı peykek. Malzemeler: bir paket pötibör bisküvi, iki çorba kaşık kakao, iki çorba kaşık tereyağı, bir kutu krem peynir, bir su bardak toz şeker, üç yumurta, bir paket vanilya, bir su bardak krema, yüz altmış gram bitter çikolata. Üzeri için naneli dondurma, nane yaprakları. Hazırlanışı: bir paket petibör bisküviyi parçalayıcıdan geçirin. Bisküvilerin içine iki çorba kaşığı kakao ilave edin. Üzerine eritilmiş olan tereyağını ilave edin ve karıştırın. Başka bir karıştırma kabına bir su bardağı toz şeker, bir kutu krem peynir ilave edip mikserle çırpın. Üzerine yumurtaları kırın. Üzerine bir paket vanilya, bir su bardağı krema ekleyip mikserle çırpın. Bitter çikolatayı eritin. Kremalı olan karışımdan biraz bitter çikolatanın içine ilave edip karıştırın. Yuvarlak bir pasta çemberin alt zeminine bisküvili karışımı alın. Elinizle iyice bastırın. Bisküvilerin üzerine kremalı karışımı ilave edin. Üzerine bitter çikolatayı ilave edin. Önceden ısıtılmış olan yüz altmış derecelik fırında yaklaşık yirmi ya da yirmi beş dakika pişirin. Peykek piştikten sonra ve soğuduktan sonra çemberi çıkartın. Üzerine dondurma ve taze nane ile servis edin.